Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû izâ kumtum ile's-salâti faghsilû vucûhakum. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İnne ümmeti yud'avne yevmel kıyameti gurren muhaccilîne min âthâril vudu. Femen istata'a minkum en yutîle gurretehu felyef'al. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde abdestin fazileti üzerine birkaç tane hadis-i şerif okumaya gayret edeceğiz. Okuduğum ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Müslümanlara ve iman edenlere hitap ederek şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Namaza kalktığınız zaman, yani namaza kalkmak istediğiniz zaman yüzlerinizi yıkayın. Ellerinizi dirseklerinizle beraber yıkayın. Başlarınızı meshedin ve ayaklarınızı da topuklarınızla beraber yıkayın buyurmaktadır. Okuduğum hadis-i şerifte de Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz ki benim ümmetim kıyamet günü abdestin eseri ve izleri üzerinde olduğu halde çağrılacaktır. Gurren muhaccilin buyurmaktadır. Gurren aslında Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu hadis-i şerifte bir teşbih, bir benzetme yapmaktadır. Yani alnı, alnı beyaz olan atlara ve kolları, ayakları beyaz olan atlara benzemek, benzetmektedir. Teşbih yapmaktadır. E, Gurren muhacilin yani tıpkı diğer ümmetlerin arasında abdestin iziyle tanınacaklardır buyurmaktadır. Dolayısıyla hadis şöyle devam ediyor. فَمَنِ اسْتَطَعَ مِنْكُمْ اَنْ يُطِيلَ غُرَّتَهُ فَلْيَفْعَلْ. O abdestin beyazlığını uzatabilmek isteyen, daha fazla yapmak isteyen yapabiliyorsa, güç yetirebiliyorsa bunu yapsın. Yani kollarını dirseklerle beraber yıkıyor ya, biraz daha yukarı çıkartabiliyorsa çıkarsın. Ayaklarını topuklarla beraber yıkıyor ya, onun biraz daha mesela yukarıya doğru, dizlere doğru yıkayabiliyorsa yıkayabilsin diyor, buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yine başka bir hadis-i şerifte de abdestin faziletiyle ilgili şöyle Hazreti Osman'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Men tevadda'a fe ahsenel vudu'a, kim güzelce abdest alır, abdestini de güzel yaparsa haracet hatayahu min cesedihi hatta tahruca min tahti etfarihi. İşlemiş olduğu küçük günahları, işlemiş olduğu küçük günahları abdestin suyuyla beraber onun bedeninden çıkar. Ta ki tırnakların altından çıkar buyurmaktadır. Yani abdest aldığı zaman aslında abdestin insan üzerinde manevi bir etkisi oluşuyor, gelişiyor ve onunla insanın gözüyle baktığı, ondan sonra elleriyle belki yaptığı küçük günahları ne oluyor? Affediliyor. Allah Azze ve Celle onu affa vesile sayıyor. Yine e, başka bir hadiste de Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, İzâ tevedda'l abdul muslim evel mü'min fegasale veçhehu haraca haraca min veçhihi kullu hatiyetin nazara ile bi'ayni ma'al ma'i. Mümin bir kul veya Müslüman bir kul abdest aldığı zaman abdest aldığı zaman yüzünü yıkadığında yüzünü yıkadığında gözleriyle işlemiş olduğu günahları o yüzünü yıkadığı abdest suyuyla beraber dökülür giderler. Evet. Ev veya abdest suyunun son damlasıyla beraber düşer buyurmaktadır. فَاِذَا غَسَلَ يَدَيْهِ خَرَجَ مِنْ يَدَيْهِ كُلُّ خَطِيئَةٍ كَانَ بَتَشَتْهَا يَدَاهُ مَعَ الْمَاءِ اَوْ مَعَ آخِرِ الْقَطْرِ الْمَاءِ. Elleriyle, ellerini, kollarını dirsekleriyle beraber yıkadığı zaman kollarıyla yapmış olduğu hatalar suyla beraber gider veya suyun son damlasıyla beraber gider buyurmaktadır. فَاِذَا غَسَلَ رِجْلَيْهِ خَرَجَتْ كُلُّ خَطِيئَةٍ مَشَتَ رِجْلَاهُ مَعَ الْمَاءِ اَوْ مَعَ آخِرِ قَطْرِ الْمَاءِ. Sonra ayağını yıkadığı zaman, ayaklarını yıkadığı zaman ayaklarıyla yürüyerek e, işlemiş olduğu günahı varsa onlar abdest suyuyla veya suyun son damlasıyla beraber dökülür giderler. Hatta hatta yahrucu nakiyen minezunub. Ta ki günahlardan temizlenmiş olarak çıkar buyurmaktadır. Yine Ebu Hureyre'den e, rivayet edilen başka bir hadis-i şerifte de başka bir hadis-i şerifte de şöyle buyurmaktadır.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kabristana geldi. Sonra fekale esselamu aleyküm dâre kavmi müminin. Ey mümin kavmin diyarı. Size selam olsun. Ve inne inşallah bikum lahikun. İnşallah biz de ileride size kavuşacağız. Ve dittu enne kad ra'eyne ihvanena. O arada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kardeşlerimi görmeyi çok arzu ederim. Yani çok severdim diyor. Kardeşlerimi görmeyi severim ve arzu ederdim. Kalu evelesna ihvaneke ya Resulallah. Biz dedik ki ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Diye sorduğumuzda kal entum ashabi. Siz benim arkadaşlarımsınız. Ve ihvanunellezine lem ye'tu ba'du. Da bundan, yani bundan önce gelmemiş, bundan sonra gelecekler. Kalu keyfe ta'rifu men lem ye'ti ba'du min ümmetik ya Resulallah. Yani ümmetinden daha e, şimdiye kadar gelmemiş, bundan sonra gelecekleri nasıl tanıyacaksınız? Fekale erayte, haber verir misin dedi. Lev enne raculen lev haylun gurrun muhacceletun beyne zahrey hayli duhmin buhmin. Siyah atların içerisinde alnı beyaz, yine ön ayakları ve arka ayakları beyaz olan bir atı olsa kişinin, o atı tanımaz mı atın sahibi? Elbette ki tanır. Ela ya'rifu haylahu? Atını tanımaz mı? Kalu bela ya Resulallah. Evet tanır dediler. Bunun üzerine kal fe innem ye'tuna gurren muhacciline minel vudu. İşte kıyamet günü, kıyamet günü onlar e, alınları, yüzleri ve kolları, ayakları beyaz bir şekilde abdestin izi üzer, onların üzerinde olacak şekilde geleceklerdir. Ve ana faratum alel havd, ben de onlardan önce havza, havuzda gelmiş, havuz, Havz-ı Kevser'de gelmiş bulunacağım buyurmaktadır. Yine başka bir hadis-i şerifte de iki hadis-i şerifimiz kaldı. Ondan sonra bitireceğiz inşallah. Başka bir hadis-i şerifte de yine Ebu Hureyre'den radıyallahu anh Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kal, Ela edullukum ala ma yemhullahu bihil hataya ve yerfa bihid derecat. Size dereceleri, evet, dereceleri yükseltecek ve günahları silecek bir şey göstereyim mi buyurdu. Kalu bela ya Resulallah. Evet dediler ey Allah'ın Resulü. Bunun üzerine kal isbâgul vudu'i alel mekâri. Zorluklara rağmen abdesti tam ve güzel bir şekilde almak. Ve kesretul huta ilel mesacid. Mescitlere adımları çoğaltmak. Yani mescit namazlarını mescitlerde kılmaya gayret etmek. Ve intizarus salati ba'de salat. Namazdan sonra başka bir namazı arzuyla, sevgiyle beklemek.
Fezâ, evet, fezâlikumur ribat, fezâlikumur ribat. İşte sizin ribatınız budur. Sizin ribatınız budur buyurmaktadır. Ribat aslında sınır boylarında nöbet tutan, e, mesela kimselerin e, nöbet tuttuğu e, kulübeler, mevziler gibi yerlere ribat denilir. E, orada, burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz güzelce abdest almayı, adımlarını mescitlere, yani yürüyerek çoğaltmayı, mescitlere adımlarını atarak çoğaltmayı ve namazdan sonra başka bir namazı beklemeyi ribat olarak değerlendirmektedir. Aslında şeytana karşı demek ki insanın mevzilenebileceği yer burasıdır. Şeytana karşı kendini koruyabileceği yer, muhafaza edeceği, muhafaza edebileceği yer işte burasıdır. Güzelce abdestini almak, mescitlere adımları çoğaltmak ve başka bir namazı dan sonra başka bir namazı beklemek. Evet, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz başka hadislerinde de Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu Annebi Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle rivayet ediyor. Kâle mâ minkum min ahadin fiyetevadda yetevadda'u feyubligh ev feyusbighul vudu'a. Abdesti güzelce sizden biriniz güzelce bir şekilde abdest almasın ki, abdestini tam böyle yapmasın ki sümme yekul, abdestini aldıktan sonra da sümme yekul eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu dediğinde illa futihat lehu ebabul cenneti semaniyetu yedhulu eyyuha, evet, yedhulu min eyyiha şa'e, hangisinden dilerse girer. Yani abdestini güzelce aldıktan sonra ve sonra da bu şehadet kelimesini getirdiğinde cennetin sekiz kapısı da kendine açılır. Tabi burada şunu da unutmamak gerekir. Kul hakları üzerinde olmamak şartıyla. Allah Azze ve Celle yani başka şirk koşma, ondan sonra riya gösterme, bu tür şeylerden uzak kalma şartlarıyla beraber bunlar gerçekleşir diyor. Ee, İmam Tirmizi'nin e, mesela bu hadisi rivayet ettikten sonra rivayet ettiği bir zaidelik var. Orada da Allahümme cealni minet tevvabin ve cealni minel mutetahhirin. Yani ardından da bunu söyleyecek. Beni çokça tövbe edenlerden ve çokça da temizlenen, temizlenenlerden kıl diye diyerek abdestini bitirdiği zaman bu duaları yapmak sünnettir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnettir. Allah Azze ve Celle güzel şekilde, eksiksiz bir şekilde abdestini alan, Mescitlere adımlarını çoğaltan ve namazdan sonra başka bir namazı bekleyen kullarından eylesin bizi. Allah Azze ve Celle abdestin izlerini artırarak devam eden kullarından eylesin bizi. Kalplerimizi ve ayaklarımızı İslam üzerine sabit kılsın. Bizi nefsimizle bir an olsun bile göz açıp kapayınca kadar dahi baş başa bırakmasın. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin.